Ben kayıt.
Geldik Mim'e.
Mim.
Bizim minik, minik kafalı Mim.
<laughs> Mini mini.
Mini mini Mim.
Muza benziyor kafası.
Bunu cüzde okurken göstereceğim o minik kafa nasıl oluyor. Tamam mı? Mini mini mim.
Mim mim mim.
Evet. Mini mini mim. Mim'in bir mumu var.
Mini.
Onu derviş arkadaşından almış. Tamam mı?
Hı.
Gece, bak gece görüyor musun? Gece elektrikler kesilmiş. Eyvah ne yapacağım diye düşünürken derviş arkadaşının ona hediye ettiği mumu hatırlayıvermiş.
Mum.
Tamam mı?
Ama acayip büyük.
Hemen dikkatle yürüyerek hani eşyalara falan çarpmadan gidip mumu bulduğu yerden almış gelmiş.
Anne bir şey diyeceğim.
Ah! Hı.
Bu mum benden bile büyük yani. Asıl tabak ayağımdan bile büyük.
Leğen gibi bir tabağı var.
<laughs>
<laughs> Neyse. Şimdi keşke demiş derviş burada olsaydı da birazcık sohbet etseydik. Ne hoş olurdu demiş. Neyse biraz oturmuş. Oturduktan sonra da birden kapı çalıvermiş.
Hı hı.
Kapıyı açmış, kim geliyor? Derviş. Ya demiş, Allah kalbime mi attı senin geleceğini? Çok kıymetli arkadaşım. Seninle sohbet etmeyi de ben ne severim.
Anne. Anne.
Hı.
Bunu ters çevirsen böyle sonra bu sandalan sandalyeye benzeyecek böyle. Oturacaksın sallanıyorsun ya şöyle.
Evet.
Ona benzeyecek.
Evet, evet. Ters çevirdiğimizde aynen senin dediğin gibi.
Çünkü gözünden yansıma gördüm bir baktım bu ters dönünce ne kadar da sandalan sandalyeye benziyor dedim.
Evet, mimi ters çevirdiğimizde sallanan sandalyeye benziyor.
<laughs>
Doğru söyledin. Bunlar Allah'ın varlığından, dünyanın yaratılışından, dünyada kısa bir ömürde gelip geçişimizden bahsederlerken derviş demiş ki işte insanlar da mum gibidir. Alırsın onu, bak ne kadar kocaman olursa olsun değil mi bu mum?
Hmm.
Yakarsın.
Hı hı.
Vakti tamamı eriyip bittiği zaman mum bitmiştir.
Biliyorum.
İnsan dünyada çok uzun bir ömür bile yaşasa ne olacak sonunda?
Mum bitecek.
Bitecek. Mumun bitmesi gibi ömrü de bitecek.
Mum bitince bizim de ömrümüz bitiyor.
Ya bizim muma bağlı değil ömrümüz. Ömrümüz Allah'ın bize verdiği.
<laughs>
<laughs> Ne düşündüm biliyor musun? Bir tane mum yakıyorum. O mum bittiğinde sen de ölüveriyorsun. Yani aslında dünyadaki ömrümüz öyle çok kısa.
Demek ki mum yanınca o anda mı ölüyoruz?
Mum bittiğinde sen de ölüyorsun. Sen de bitiyorsun.
Demek ki mum bizim ömrümüze bağlıymış.
Hayır, senin ömrün muma bağlıymış gibi oldu. İyi ki öyle bir şey yok. Mim dersimiz de bitti. Kimmiş bu? Mini mini mim.
Mim. Mini mini mi mi mi.
Mim. Mum yaktı, keyfine baktı.
Mim. Mim.
Ne yaptı?
Mim yaptı.
Mum yaktı. Söyle.
Mini mini mim.
Mum yaktı.
Mum mum mum.
Öyle değil. Şarkısı var bunun, onu söylüyoruz.
Mum.
Mini mini mim.
Mum.
Mini mini mim. Tekrar eder misin?
Mini mini mim.
Mum yaktı.
Mum yaktı.
Keyfine baktı.
Keyfine baktı mim.
Şimdi. Şimdi bu şarkıyı sen kendin derli toplu söyler misin bana?
Mini mini mim. Mum yaktı.
Ne yaptı?
Mim.
Keyfine baktı.
Baktı mim.
Mim.
Bu da ben uydurdum.
Evet, onu da ekleyebilirsin.